Dünyamızın yuvarlak olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yanılıyorsunuz. 2006 yılında Facebook'ta paylaşılan bu fotoğrafta dünyanın engebeli olduğu açıkça görülmüştür. Peki dünyamızın boyutu hakkında bir fikriniz var mı? Bunu daha iyi anlayabilmeniz için size şöyle bir örnek verebilirim. Mesela dünya bu pet bardak kadar olsaydı, güneşimiz bu rende kadar olurdu. Ya da daha iyi anlayabilmeniz için şöyle göstereyim. Dünyamız bu ketçap kutusunun kapağı kadar olsaydı, hiç merak ettiniz mi? Dünyamız bu ketçap kutusunun kapağı kadar olsaydı, güneşimiz tam olarak bu tepsi kadar olurdu. Evren ne kadar büyük. Hiç düşünebiliyor musunuz? Dünyamız bu çay dolu pet bardağın bir damlası kadar olsaydı, güneşimiz tam olarak bu tepsiyle bu cezvenin toplamı kadar olurdu. Şok gerçekleri izlediniz. Şimdi gidebilirsiniz.